Güzel mi? He? Beğendin mi? Aşkım beğendin mi? Sana diyorum, beğendin mi? He? Beğendin mi? Hı. Hı. Al bakayım. Bak suyunu da için bak. Çok şifa olsun size. Ah. Aşkım benim. Bak sen nasıl yiyor aşkıma bak nasıl yiyor. Afiyet olsun. Şifa olsun. Aşkım benim ya. Şifa olsun aşkım. E yerim ben seni, o dilini yerim seni. Bak bak bak. O dile bak. O dile bak. Dile bak. Dile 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 bak. Yerim seni. Yerim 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 yerim. Al dur. Al şunu şurasını ye gel. Heh. Dur bakayım şurasını ye. Sen ne yapıyorsun burada? Hı? Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Güzel mi? Beğendin mi? He? Beğendin mi? Ne beğendin, beğendin. Afiyet olsun sana aşkım. Hadi size afiyet olsun. Bakma önüne bak, önüne, önüne bak. Öndekini ye. Ona bakma. Kıskançlık yok. Kardeş payıdır bu. Bak şuna bak, yiyişine bak, yiyişine bak. Yerim ben seni. Hadi ben kaçıyorum. Size afiyet olsun.